Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Sizlere kısa, özet bir şekilde piyasada neyin nasıl fiyatlanacağını e, söyleyeyim. Çünkü yine herkes yirmişer, otuzar, kırkar dakikalık laf kalabalığı yapıyor. Arkadaşlar bakın, bakın. Şimdi elimizde ne var? İki tane şey var. Değil mi? P M I, enflasyon. P M I ne oldu? Kötü geldi arkadaşlar. Şimdi piyasanın gözü enflasyonun öncü verisinde. P M I iki ay üst üste kötü geldi. Lakin enflasyon yükselirse ne olur? Bunun finanstaki adı arkadaşlar stagflasyondur. Bu tip durumlarda ne olacaktır arkadaşlar? Durgunluk olacaktır. Ve böyle bir veri geldiğinde te-, özellikle teknoloji hisselerinden yüksek oranda çıkışlar göreceksiniz. Şimdi işin bir de Nvidia tarafı var. Ee, ya-, yarın veya bugün diyeyim artık. Ama bu ihtimalde sizin gözlemleyeceğiniz şey kesinlikle bu olacak. Piyasa hani yeni baştan böyle bir şeyleri, e, duygusu olarak değerlendirmeyin. Şu anda zaten olan da bu. P M I kötü geldi diyor. Enflasyon beklentileri de yüksek diyor. Piyasadan ne çıkış oluyor? Teknoloji şirketleri çıkış oluyor. Neyse arkadaşlar, şimdi bir farklı senaryoda bakalım. P M I kötü geldi, değil mi? Aa dur, dur oraya girmeden. Fed'in davranışı nasıl olur? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi Fed'in önünde iki tane şey var, değil mi? Adamlar diyecek ki ya tamam biz enflasyonla uğraşırken ekonomiyi durdurduk diyecek. Biz enflasyonu hallederiz bir şekilde diyecek. Çünkü bizim faizlerimiz enflasyonun zaten üzerinde. Kendi kendine bu hallolur diyecek en kötü ihtimalle. Uzun da olsa, değil mi? Yapışkan da olsa baz etkisidir, osudur, busudur hallolur. Ama benim ekonomide durgunluk yaratmamam lazım diyecek. Durgunluk yaratırsam sermaye çıkışları olur. Ben bu sermayeyi ülkeye sonra tekrar geri nasıl çekeceğim der. Enflasyonu ikinci plana atar ve olabildiğince faiz indirimlerini öne alır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı, e, siz piyasada enflasyon verilerinin cuma günü yüksek geldiğini gördüğünüzde bunun durgunluk işareti olduğunu, stagflasyon anlamına geldiğini göreceksiniz. Sakın şunu söylemeyin. Aha enflasyon geldi, enflasyona rağmen F E D neden faiz arttırmak istiyor gibi din-, şeyler dinlerseniz, aa ben derim ki siz Mert Başaran'la Cihat Bedel'e takılıp kalmışsınız. <laughs> Neyse sevgili arkadaşlar. Şimdi ikinci pozisyonunu söyleyeyim size. İkinci pozisyondan da şu, e, olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi P M I kötü geldi değil mi? O cepte.
İkincisinde enflasyon düşük geldi. Değil mi? E o zaman ne olacak? Enflasyon düşük geldi, P M I düşük geldi. Piyasa diyecek ki, aa bak bir durgunluk var. Bu durgunluk enflasyon da düşürüyor. Yahu o zaman diyecek Fed'in tek amacı ne olacaktır? Ee, ekonomiyi canlandırmak olacaktır diyecek. Bu sefer teknoloji hisselerinde yükselişler gözlemleyeceksiniz. Ama teknoloji hisselerinde bu yükselişleri gözlemlerken bakacağınız bir eşik de şu olmalı burada, değil mi? O şeyi de atlamamanız gerekiyor. Faiz indirimleri. Faiz indirimleri ne olacak? Daha yakın bir tarihe gelecek mi? Yani enflasyon iniyor. Ekonomideki canlanma mevsimsel mi? Değil mi arkadaşlar? Yoksa değil mi? Yani Fed bu sefer ayağını, e, gazdan biraz daha çekebilir mi, çekemez mi? Bu sefer olayın bu tarafına bakacağız. Ama ilk tepkilerde zaten şu olacaktır. O zaman da tam tersi teknoloji hisselerde yukarı yönlü hareket gözlemliyor olacağız. E, buna da piyasada bir rally havası diyebilirsiniz. Ve bir sonraki verilere taşınacak olay sevgili arkadaşlar. Yani burada bizim bu düzeltme dediğimiz, değil mi? Herkes diyecek ki, aa bak e, şeyde S and P'de veya Nasdaq'ta düzeltme olacak. <laughs> Ama bununla düzeltme değil arkadaşlar. Piyasalar bu tip durumlarda yüksek ağırlıklarını büyüme hisselerine götürür. Yani bu da teknoloji hisseleri olur arkadaşlar. Ee, böyle bir durum söz konusu. Sonra neyi dinliyor olacağız? Merkez Bankası başkanlarının yine konuşma metinlerini, onlarını bunlarını ayın on dokuzuna kadar ne yapıyor? Dinliyor oluruz. Ki size dediğim gibi ayın on dokuzunda da yüksek ihtimal bir P M I verisi daha olacaktır. Yani bunu söylememdeki amaç hangi veriye piyasanın ne tepki vereceğini önceden bilin ki, çünkü aranızdan bazı arkadaşlarınız yüksek oranlı kaldıraçlı giriyor, bastıkça bir tane firmaya basıyor. Yani örnek veriyorum, A M D'de takılıp kalıyor, orada takılıp kalıyor, Tesla'da takılıp kalıyor, Bitcoin'de takılıp kalıyor, diyor paramı yönlendiremiyorum diyor sevgili arkadaşlar. Ee, hani sizlere böyle, e, farklı farklı dönemlerde Koç Holding alın, Koç Holding alın, altın alın, altın alın. Yani o altın alın esprisi, yani bana kızıyorsunuz ama Cihat dedenizin şu andaki tek yatırım felsefesi bileşik enflasyon ve bileşik getiri. Yani adam her devirde altın alıyor. Biriktirdiği parayla her tipinde ne yapıyor? E, konut alıyor. Yani bu bir şeydir. Yani bileşik getiri sistemidir arkadaşlar. Zaten ülkede T L kendi kendini devalüe ediyor baktığınızda.
Mert Başaran'da yani ben ekonomist olarak bakmıyorum. Çıkıp televizyonda grafik bak burada kalmış, buradan mal toplanır, buradan mal verilir, buradan şöyle olur, buradan böyle olur diye bizim gibi böyle ekonomi yorumu yapmadan sadece iki üç tane çizik üzerinden bir şeyleri anlatanlar arkadaşlar ekonomist değildir. Sadece birilerinin laf cambazlığını yapan insanlardır. Bunu bilmek istiyorsanız çalışacaksınız, kafa yoracaksınız sevgili arkadaşlar. Yani bir eğitiminiz yoksa. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.